Peki biraz projelerinizi açabilir misiniz? Örneğin e, ekosistemimizde yer alan K on iki, yani anaokulundan liseye kadar olan öğretmenlerimiz, idarecilerimiz, karar, karar vericilerimiz, velilerimiz ve öğrencilerimiz bu konuda, yani yeşil, çünkü biliyorsunuz lisede özellikle çocuklar daha lise çağında girişimcilik ekosistemine katılmak istiyorlar, e, üretimde bulunuyorlar. Hatta e, en son bir okul ziyaretimde bir kulüp e, yine öğretmen eşliğinde e, bir sabun yapmışlardı ve tamamen bu sabunun ekolojik olduğundan bahsediyorlardı. E, bu tarz çalışmaları artık sık sık okullarımızda, bilhassa özel okullarımızda, devlet okullarımızda da başladı. E, uzun zamandır e, görüyorduk da ara ara. E, fakat e, şu an e, daha da fazla bir özellikle e, yapılan e, çok değerli çalışmalarla birlikte bir farkındalık oluşmaya başladı gibi. E, yani sizler özellikle değerli hocam K on ikideki öğretmenlere, öğrencilere, karar vericilerle ilgili ne tarz projeler e, mesela yapmaktasınız ya da yapmayı planlamaktasınız? En azından bu, e, bu kanal e, vasıtasıyla e, karar vericilerimize, idarecilerimize, öğretmenlerimize ve velilerimize e, ulaştırmış olalım. Buradan onlara seslenmiş olalım.
Evet, yani e, ekolojik ürün kavramını, e, e, sürdürülebilirlik kavramını, bunları özellikle e, bunları vurgulayan eğitimlerin zaten e, her zaman içerisindeyiz. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Hatta e, farklı e, okullara gidip sunumlar yapıyoruz. E, ama tabii ki e, birebir olarak bütün her yere ulaşmamız mümkün değil. O yüzden de artık e, bu çalışmaları e, dijital platformlarda e, yapmayı planlıyoruz. E, hem e, sanayiciye yönelik eğitimler olabilir, hem de öğrencilere yönelik, okullara yönelik, özellikle e, okul öncesi e, kısımda ciddi anlamda bu bilinçlendirme çalışmaları. Çünkü biliyoruz ki çevre e, sevgisi, çevre eğitimleri e, ya da çevreye duyarlılık kesinlikle e, okul öncesi dönemde başlıyor. E, burada bir takım eğitim çalışmalarıyla e, bunların başlanması gerektiğine inanıyorum ben. E, onun dışında e, hem e, uygulama çalışmaları hem de e, bunların eğitim çalışmalarını bir arada verildiği atölyeler mesela, bunlar da son derece önemli. Bunların çok ciddi anlamda yaygınlaştırılması gerekiyor. Ee,
Peki size nasıl ulaşabilirler hocam? Yani bir yani çalışma yapmak istediklerinde.
sanırım şu anda aklıma gelenler bunlar.
E, yani sizinle bir çalışma yapmak istediklerinde okullar size nasıl ulaşabilirler? E, nasıl iletişim kurabilirler? Hangi kanallardan? E, onu da isterseniz buradan paylaşalım yeri gelmişken.
Ee, okullar çalışma yapmak istediklerinde özellikle e, böyle bilim şenlikleri tarzında çalışmalar yapmak istediklerinde e, biz onlara atölyeler şeklinde yardımcı olabiliyoruz ya da e, yine e, şirket üzerinden, BioMar Mühendislik üzerinden okullarda eğitim e, çalışmaları e, yapabiliyoruz. E, çevre bilinci, sürdürülebilirlik, e, ekolojik ürün kavramı ya da mesela günümüzde e, direkt e, biyolojik olan her şeyin e, çevre dostu olduğu e, görüşü bile var. Hani bunları bile e, bir şekilde öğretmemiz gerekiyor. E, yani biyolojik olan her şey aslında evet biyolojik orijinlidir, doğadan geliyordur ama e, mikrobiyal e, parçalanmaya da uygun olmayabilir. Yani her şey kompostlanabilir değildir. E, mesela biyoplastik çalışıyoruz biz. E, biyoplastiklerin tamamı aslında doğada bozulan plastikler değil. Biz bazı şeylere baktığımız zaman bunların her şeyin e, çevre dostu olduğunu düşünüyoruz. Yani bu kavramların aslında eğitimlerle net bir şekilde açıklanması gerekiyor. Hem öğrencilere hem sanayicilere bunlarla ilgili e, eğitim ve bilinçlendirme e, çalışmaları yapıyoruz. Bunlarla ilgili e, danışmanlıklar veriyoruz. E, yine e, şirket üzerinden ücretli eğitimlerimiz de var çevreyle ilgili, e, sıfır atık, atık yönetimiyle ilgili. E, yine okullarla ortak e, projeler geliştirebiliriz. E, bu bir TÜBİTAK projesi olabilir, bir Avrupa Birliği projesi olabilir, e, yine Birleşmiş Milletler projeleri olabilir. E, bu kapsamda e, eğitimin ve uygulamanın e, işin içerisinde olduğu, e, çünkü ortaklıklar son derece önemli ve bizim e, e, yani vizyonumuzda zaten sonuç olarak e, çevre dostu e, sürdürülebilir çözümleri yaygınlaştırmak var. Bu, bu konuda e, BioMar Mühendislik olarak da zaten hani öncü e, ve yenilikçi olmayı planlıyoruz zaten. E, dolayısıyla e, ne kadar ortaklık yapar, ne kadar gelişir, e, eğitim ve bilinçlendirme çalışmalarını ne kadar yayarsak ki bu konuda dijital platformun ben çok, çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü çok daha fazla insana rahatlıkla ulaşabiliyoruz. E, bu çalışmaların çok güzel e, geri dönüşleri olacağını e, düşünüyorum.
E, o zaman şöyle diyebilir miyiz hocam? E, dijital e, platformumuz SESS olarak biz de öğretmenlere bir köprü oluşturabiliriz. Özel okullara, e, e, oradaki e, velilere, e, öğrencilere bu o, platform üzerinden eğitimlerimizde de belki devam edebiliriz. E, bu da çok güzel olur. E, İnşallah güzel işbirlikleriyle ilerleyebiliriz biz de. E, sizleri tanımaktan çok mutluluk duydum değerli hocam. E, şimdi programımızın son dakikalarına geldik. E, eğer e, geleceğe bir mektup bırakıyor olsaydınız e, ne yazardınız? E, bir cümleyle bunu sizden almak istiyoruz. Buyurun efendim.
Tamamdır. O zaman e, sorunuza şöyle cevap vereyim. E, geleceğe bir mektup bırakmak istesem e, muhtemelen şunu söylerdim. E, bugün biz e, şu anki yaşadığımız dünyayı e, ve çevresel e, sürdürülebilirliği sağlamak için, doğal kaynakları korumak için ciddi anlamda çaba gösteriyoruz. E, daha yaşanılabilir bir dünya olsun ve size daha e, düzgün, daha temiz bir dünya bırakmak için ciddi bir çaba sarf ediyoruz. E, ve e, muhtemelen şunu derdim, e, umarım yaptığımız çabalar e, güzel bir sonuç vermiştir ve şu anda e, bizim yaşadığımızdan çok daha temiz bir doğada yaşıyorsunuzdur. Doğal kaynaklarınız bitmemiştir ve e, çabalarımız en azından meyvesini göstermiştir. E, kendi adıma da şunu söylemek isterdim aslında, BioMar Mühendislik olarak biz e, biyoplastik ve ekolojik ürünler e, konusunda e, gerçekten çok e, önem veriyoruz buna. Çünkü gelecekte plastik kirliliği olsun istemiyoruz. E, umarım gelecekte plastik kirliliği yoktur derim yani. <laughs> Bunu söylemek isterdim.
Evet. Çok teşekkür ederim e, hocam, e, değerli e, katılımınız için. E, bizim için çok önemliydi paylaştıklarınız. E, bugün e, Mersin Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Duygu BİLGEN ile Yeşil Girişimcilik ve Sürdürülebilirlik Çevre hakkında konuştuk. Hocam tekrar katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, bir sonraki e, SESS Çoban Yıldızı programında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.